91 ile 123 ayet bölüm 4. 90. Rabbinizden bağışlanma dileyin, sonra ona tevbe edin. Muhakkak ki Rabbim çok merhametlidir, müminleri çok sever. 91. Dediler ki, ey Şuayb! Söylediklerinin çoğunu anlamıyoruz ve içimizde seni cidden zayıf, aciz görüyoruz. Eğer kabilen olmasa, seni mutlaka taşlayarak öldürürüz. Sen bizden üstün değilsin. 92. Şuayb gülümseyen surat, ey kavmim dedi, size göre benim kabilem Allah'tan daha mı güçlü ve değerli ki, onu, Allah'ın emirlerini, arkanıza atıp unuttunuz. Şüphesiz ki Rabbim yapmakta olduklarınızı çepeçevre kuşatıcıdır. 93. Ey kavmim! Elinizden geleni yapın. Ben de yapacağım. Kendisini rezil edecek azabın geleceği şahsın ve yalancının kim olduğunu yakında öğreneceksiniz. Bekleyin. Ben de sizinle beraber beklemekteyim. 94. Emrimiz gelince, Şuayb'ı ve onunla beraber iman edenleri tarafımızdan bir rahmetle kurtardık, zulmedenleri ise korkunç bir gürültü yakaladı da yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. 95.